BTV Yazılım Dersi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videomuzda mblock programını kullanarak LCD ekranda kayan yazı yapacağız. Bunun için öncelikle ne yapıyoruz? Bir tane bizim eklenti indirmemiz lazım. Bu LCD ekranı kullanabilmemiz için. O eklentiyi nasıl indiriyoruz? İnternete mblock Extension I2C yazarsak bu bizim modülümüz. Kullanacağımız LCD modülü. Tıklıyoruz. Evet, internetimiz kapalıymış. Evet. Burada birden fazla LCD modülü olduğu için hangisini kullanacaksanız onun uzantısını indirmeniz lazım. Ben buradan Hasan Karadağ yazdığı LCD nedir? Modülünün uzantısını indireceğim. Bakın şurada Liquid Crystal TR 1.0 yazılı nedir? Uzantıyı indiriyorum. Uzantıyı indirdikten sonra programımızı açıyoruz. Bu uzantıyı uzantılar menüsüne tıklıyoruz. Uzantıları yönet. Buradan uzantı ekleye tıklıyoruz. Nedir? Bilgisayarımıza indirdiğimiz uzantıyı seçiyoruz. Evet, benim indirdiğim uzantı. Evet, mblock uzantıları buradan. Ne yapıyoruz? Burada gözükmüyorsa şurada zip dosya tipini seçiyoruz. Seçip aç diyoruz. Böylelikle nedir? Bilgisayarımıza indirdiğimiz uzantıyı mblock programına yüklemiş oluyoruz. Hatta şuradan da ne yapabilirsiniz? Sonra kontrol edebilirsiniz yüklenip yüklenmediğini. Arduino kipine geçelim. Burada robotlar kısmına girdiğinizde nedir? Uzantınız yüklenmiş olacak. Kodlarını görmüş olacaksınız. Şimdi kod kısmına geçmeden önce devremizin bağlantı şemasını çizelim beraber. Ne yapıyoruz? Kullanacağımız kartı seçiyoruz. Arduino Uno kartımız. Biz ne kullanacaktık? LCD ekran. Evet, şuradan arama kısmına LCD ekran yazalım. Burada birden fazla LCD ekran çıktı. Bu bizim kullanacağımız değil. Evet. Şunu kullanabiliriz.
Tabii biz nedir? I2C modülünü kullanacağız. Yani bizim LCD ekranımızda 16 tane nedir normalde çıkış olmayacak. Sadece 4 tane çıkış olacak elimizdeki LCD ekranda. Şunu ters çevireyim. Evet, şöyle bağlantı kurulmuş gibi farz edelim. Bakın burada faremin olduğu yerde 4 tane çıkışı var LCD ekranımızın. Elimizdekinde de öyle olacak. VCC, GND, SDA ve SCL diye. Nedir? GND'yi alacağız. Arduino Uno'muzdaki GND yani eksi uca bağlantı kuracağız. VCC ucunu ne yapacağız? Alacağız. 5 voltla bağlantısını kuracağız. SCA ve SDL uçlarını ise ya analog pinlere bağlamanız lazım, dijital pinler değil, ya da dijital pinlerde 13'ten sonra SDA ve SCL diye iki tane uç olacak. Onlara bağlantı kurabilirsiniz. Şimdi nedir? Jumper kablomuzla bağlantılarımızı yapalım. Evet. Ne yaptık? GND ucunu aldık. GND'ye bağladık. Buradaki VCC ucunu da alıp Arduino Uno'muzdaki 5 volta bağlıyoruz. Evet. VCC ucunu bağladık. Şimdi SDA ve SCL uçlarını bağlayacağız. Ne demiştim? Ya bunları analog pinlere bağlayacağız ya da dijital pinlerde 13'ten sonra SDA ve SCL diye iki tane uç var. Oraya bağlantı kuracağız. Evet, SDA'yı bağladım. Şimdi SCL ucunda.
Şimdi kablolarımızın renklerini de değiştirelim. Devremizin bağlantı şekli bu kadar. Yani basit, zaten 4 tane uç var. Her birine Arduino Uno kartımıza bağlantısını jumper kablolarla yaparsanız geriye nedir? Kodumuzu yazmaya geçeceğiz ve enerji vereceksiniz. Bu kadar. Şimdi gelelim kod kısmına. Ne yapıyoruz? Mblock programını açtık. Mblock programını açtıktan sonra nedir bizim kodlarımız? Arduino programı ile başlıyorum. Şimdi bizim bu LCD ekranımızı tanımlamaya geldik. Çünkü LCD ekranın çeşitleri var. Bizim kullandığımız elimizdeki olan nedir? 2 satır 16 sütunluk I2C modülüne uyarlanmış LCD ekranı. Onu tanımlamamız lazım. Ne yaptık? Uzantıları yükledikten sonra LCD ekranımızda kullanacağımız kod kısmı geldi. Burada tanımlama yapıyoruz. Nedir? 16 sütundan 2 satırdan oluşacak. Doğru. Peki imlecimiz bizim, yani yazılarımız nereden başlayacak? Onu tanımlamamız lazım. Hemen imleç konumlama. Biz iki satıra da yazı yazacağız. İlk satırdaki yazımız, ilk karakteri birinci sütundan başlasın. Ve ekrana yazımızı yazalım. Evet, BTV yazılım dersi yazdık. Bu birinci satırdan ilk sütundan başlayacak şekilde ekrana yazılacak. Şimdi ikinci satıra da biz yazımızı yazacağız aynı şekilde. Ne yapıyoruz? İmleç konumlama. Bu sefer nedir? İkinci satırda birinci sütundan başlayacak. Ve imlecimiz konumladıktan sonra ekrana yazı yazmaya geldi. Ekrana da Evet, ekrana da evde kal Türkiye yazalım. Şimdi bu şekilde Arduino Uno'muza kodlarımızı yüklersek BTV yazılım dersi ilk satırda, ikinci satırda evde kal Türkiye çıkacak ve sabit kalacak. Ama bizim amacımız nedir? Kayan yazı yapmak. Kayan yazıda nedir? Mantık sürekli tekrarlayacak, sürekli çalışacak. Kontrol menüsünden sürekli tekrarlayı ekledik. Şimdi bizim LCD ekranımız kaç tane karakter alıyordu? Yani bir satırda kaç sütun var? 16 sütun. O zaman 16 defa tekrarlayacak. Yani kayan yazı yazmak için, her bir harf kaydırmak için 16 defa tekrarlaması lazım. Ne yapıyoruz? Buradan 10 defa tekrarla kodunu alıyoruz. Tabi içini değiştirebiliyoruz. Nedir burayı? Biz 16 yapıyoruz. Şimdi yazılan yazıyı önce sola kaydıralım, sonra sağa kaydıralım. Bakın burada teksti sola kaydır kodu var. Bu ne demek? Yazıyı mesela BTV yazılım dersi yazısını B harfini sola kaydıracak ekranın dışına, sonra T'yi, V derken böyle 16 defa tekrarlayacak. Tabi buraya bir saniye belirtmemiz lazım, yoksa hızlı bir şekilde gider. Nedir? Her bir karakter bir saniye olsun. Yani bir saniye ekranın dışına gitsin, sola kaysın, beklesin. Sonra diğer bir daha sola kaysın, bir saniye beklesin. Bu nedir? 16 defa tekrarlayacak. Şimdi bu ekranın dışına çıktı yazılar. Tekrar bunu ekranın içine almak lazım. Nasıl yapacağız? Bu sefer sağa kaydıracağız ekranın dışına çıkan yazıları. Ne yapıyoruz? Yine 10 defa tekrarla kodumuzu aldık. Bunu 16 yapıyoruz. Bu sefer teksti nedir? Sağa doğru kaydıracağız. Yani ekranın içine doğru. Ve bir saniye nedir? Bekleyeceğiz. Böylelikle nedir? BTV yazılım dersi ilk satır evde kal Türkiye. Önce sola gidecek, sonra sağa gelecek. Günümüzde LCD ekranlar çok kullanışlıdır. Bunları telefonlarda görebilirsiniz. Hesap makinesi, fax cihazı, hatta dijital, mesela beyaz eşyalarda artık dijitalleşme başladı. Oralarda LCD ekranları da görebilirsiniz. LCD ekranla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Şimdi bu kodların çalışır halini göreceğiz. Peki yükleme yaparken nasıl yapıyoruz? Öncelikle kablomuzu taktıktan sonra ne yapıyoruz? Seri portta şurada çıkacak bağlantı kurduğumuz vakit Arduino'muz. Ondan sonra Arduino'ya yükle kısmına yapacağız. Ve böylelikle nedir? Kodların çalışmış halini göreceğiz.
Şimdi kodların çalışmış halini bakalım.